Osmanlı İmparatorluğu'nda kahkahaların, hatta karikatürlerin siyasi bir savaş alanına dönüştüğünü hiç düşündünüz mü? İşte bugün sizin için seçtiğimiz kaynaklar tam da bu konuya odaklanıyor. Yani Tanzimat'tan ikinci. Meşrutiyete uzanan dönemde Osmanlı mizah basınının o inişli çıkışlı, bayağı maceralı hikayesi. Amacımız ne? Bu dergiler nasıl ortaya çıkmış, siyasetle nasıl iç içe geçmişler, hani o meşhur sansürle nasıl boğuşmuşlar ve tabii özellikle Sultan II. Abdülhamit döneminde seslerini duyurmak için ne gibi yollara başvurmuşlar, bunları birlikte anlamaya çalışacağız. Hazırsanız Osmanlı'nın o gülen ama bir o kadar da düşündüren yüzüne doğru bir yolculuğa çıkalım bakalım.
19. yüzyıl.
Sarayın politikalarıyla çelişen seslerin de duyulmasına yol açıyor ister istemez.
İşte mizah tam da bu noktada. Yani hiç beklenmedik bir güçle sahneye çıkıyor aslında. Ama bu şey değil, hani sadece fıkra anlatıp güldüren bir mizah değil, yok. Aksine toplumsal ve siyasi olaylara acayip duyarlı, keskin bir eleştirel damarı var. Özellikle hiciv, yani o alaycı eleştiri dediğimiz şey. Dönemin aksaklıklarına, yönetimdeki yolsuzluklara, adam kayırmalara karşı çok güçlü bir ifade biçimi oluyor. Aydınlar, gülmecenin, şeyin, mizahın arkasına saklanarak yönetime, hatta sultana yönelik eleştirilerini dile getiriyorlar. E tabii devlet yönetimi de bunun farkında. O dönem efkâr-ı umumiye diyorlar ya, kamuoyu yani. Kamuoyunun gücünü anlıyorlar ve basının, özellikle de bu eleştirel mizahın devletin saygınlığına zarar vermesinden ciddi ciddi endişe ediyorlar. Kaynaklarda görüyoruz, saray bir yandan kamuoyunu şekillendirmek için basını kullanmaya çalışıyor ama diğer yandan da kontrol altında tutmak için en başından itibaren uğraşıyor.
Bu kontrol çabalarına rağmen özellikle karikatürlü mizah dergileri müthiş bir ilgi görüyor ama, değil mi? Şunu bir düşünün, o dönemde insanlar kahvehanelerde toplanıyor, memleket meselelerini konuşuyor. İşte bu dergiler bu kahvelerde elden ele dolaşıyor, okunuyor, içindeki karikatürlere bakılıp gülünüyor, tartışılıyor falan. Hatta Theodor Kasap'ın çıkardığı Diyojen var, onun bir sayısı. Sadrazam Mahmut Nedim Paşa'yı alaya alan Kedi Mersiyesini yayınlamış. Bu sayı birkaç kez basılmış ve 10 bin gibi, yani o dönem için akıl almaz bir tiraja ulaşmış.
Evet, 10 bin. Bu mizahın ne kadar geniş bir kitleye ulaştığını, ne kadar etkili olduğunu gösteriyor aslında. Çok önemli bir rakam.
Peki bu ilk dönemde, yani kabaca 1870-77 arası diyelim, nasıl bir manzara var? Kaynak 15 kadar mizah dergisinden bahsediyor. Bunlar genelde 4 sayfa, küçük formatta çıkan yayınlar. Okuyucu kitlesi daha çok İstanbul'un özellikle Galata, Pera gibi o kozmopolit bölgelerinin sakinleri anladığım kadarıyla. Fiyatları hakkında da bir bilgi var mı? Mesela 1876'da çıkan Çaylak'ın yıllık aboneliği 4,5 mecidiyeymiş. O dönemin alım gücünü düşününce
Pek de ucuz sayılmaz aslında, evet.
Bu dönemin yıldızı, yani tartışmasız lideri Theodor Kasap'ın 1870'te kurduğu Diyojen. Sadece Türkçe değil, Rumca, Ermenice ve Fransızca da yayımlanması ilginç. Hedeflediği o kozmopolit kitleyi gösteriyor bu. İçeriği ise tam bir şey gibi, muhalefet manifestosu adeta. Hükümetin ekonomi politikaları, eğitimdeki sorunlar, yolsuzluk iddiaları, dış politika, hepsi çok sivri bir dille hem yazılarla hem de karikatürlerle eleştiriliyor. Hatta Namık Kemal, Ali Bey, Ebu Ziya Tevfik gibi dönemin dev isimlerinin bile Diyojen'e imzasız yazılar verdiği söyleniyor. E tabi bu kadar açık sözlü olunca defalarca kapatılma cezasıyla karşılaşıyor. En sonunda da basın özgürlüğünü eleştiren bir karikatür yüzünden hem dergi tamamen kapatılıyor hem de Theodor Kasap hapse atılıyor.
Ama Kasap kolay pes eden biri değil anlaşılan. Diyojen kapanınca Çıngıraklı Tatar'ı çıkarıyor, sonra 1873'te Hayal'i kuruyor. Hayal de haftada iki kez çıkıyor ve karikatürlerini dönemin önemli çizerlerinden Nişan Berberian çiziyor. Berberian'ın Karagöz ve Hacivat tiplemelerini siyasi eleştiri için kullanması da ayrıca ilginç bir detay tabii.
Aynı yıl, yani 1873'te Zakarya Beykozyan'ın çıkardığı Latife dergisi de var. Adı Latife yani şaka ama yayın amacı pek şaka değil. İronik bir şekilde biz latife söyledik diyerek aslında ciddi eleştiriler yapacaklarını ima ediyorlar. Ama sonu diğerlerinden farklı olmuyor maalesef, o da kapatılıyor. Sonrasında Kahkaha, Meddah, Geveze gibi başka dergiler de çıkıyor. Bu ilk dönem yayınlarının ortak özelliği Diyojen'in açtığı yoldan gitmeleri. Ve evet, dediğiniz gibi çoğunlukla gayrimüslim Osmanlı vatandaşları tarafından çıkarılmaları dikkat çekici.
Evet, o nokta ilginç. Neden bu alanda öncülüğü daha çok gayrimüslimler üstlenmiş acaba? Bir sebebi var mı bunun?
Kaynak bunun birkaç olası nedenini işaret ediyor. Birincisi, o dönemde gayrimüslimlerin devam ettiği okullar sayesinde Batı dillerine, özellikle Fransızcaya hakimiyetleri ve Avrupa'daki yayıncılık tekniklerine yani matbaa, baskı, klişe hazırlama gibi daha aşina olmaları. İkincisi de genellikle daha iyi maddi olanaklara sahip olmaları. Bu da masraflı bir iş olan dergi çıkarmayı kolaylaştırıyor tabii. İlk Türk ve Müslüman yayıncı olarak Mehmet Tevfik'in 1876'da çıkardığı Çaylak gösteriliyor. Ama o da sadece bir yıl dayanabiliyor yayın hayatında.
Anladım. Yani özetle bu ilk dönem mizahın bir muhalefet aracı olarak doğuşuna ve hızla popülerleşmesine tanıklık ediyor ama aynı zamanda iktidarın bu yeni sese karşı ne kadar hassas olduğunu ve kontrol mekanizmalarını hemen devreye soktuğunu da görüyoruz. Bu hassasiyet bir sonraki dönemde, yani 2. Abdülhamit döneminde çok daha katı bir hal alacak galiba.
Kesinlikle öyle. Sultan Abdülaziz'in tahttan indirilmesi, sonra 5. Murad'ın çok kısa süren saltanatı. Ardından 2. Abdülhamit 1876'da tahta geçiyor.
Aslında başta bir umut havası var, biliyor musunuz? Aynı yıl Kanun-ı Esasi, yani Osmanlı'nın ilk anayasası ilan ediliyor. Ve o anayasanın 12. maddesinde açıkça basın kanun dairesinde serbesttir deniyor. Bu basın için çok önemli bir adımdı.
Ama bu özgürlük rüzgarı pek uzun sürmüyor anlaşılan.
Maalesef hiç sürmüyor. Sultan Abdülhamit basının kamuoyu üzerindeki etkisinin son derece farkında. Çok zeki bir yönetici bu konuda. Ülkenin içinde bulunduğu siyasi çalkantıları, özellikle 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı'nı, yani 93 Harbi'ni de gerekçe göstererek kontrolü hızla sıkılaştırıyor. 1878'de ilan edilen sıkı yönetim nizamnamesiyle birlikte basın üzerindeki baskı giderek artıyor ve sistematik bir sansür dönemi başlıyor.
Sistematik derken tam olarak neyi kastediyoruz? Nasıl işliyordu bu sansür mekanizması? Biraz açar mısınız?
Türkiye'de basılan yabancı yayınlar için Dışişleri Bakanlığı'na bağlı Matbuat-ı Hariciye Müdürlüğü kuruluyor. Kitaplar ise Maarif Bakanlığı'na bağlı Encümeni Teftiş ve Muayene Teşkilatı'nın, yani bir tür denetim ve inceleme komisyonunun onayından geçmek zorunda. Artık bir yazı, hatta bir karikatür bile yayınlanmadan önce bu memurların onayını almak zorunda. Sakıncalı buldukları kelimeler, cümleler, paragraflar, hatta bazen yazının tamamı çıkarılabiliyor. Korkunç bir durum aslında.
Peki mizah basını bu durumdan nasıl etkilendi? Madem bu kadar popülerlerdi, tamamen mi yok oldular?
İkinci Abdülhamit, 93 Harbi'ni bahane edip Meclis-i Mebusan'ı kapattığı gibi mizah yayınlarına da hiç göz açtırmıyor. Aslında mizah dergilerini tamamen yasaklıyor diyebiliriz. Mehmet Tevfik'in Çaylak'ı bir süre daha direnmeye çalışıyor ama sonuçta Abdülhamid'in o yaklaşık 33 yıl süren saltanatı boyunca imparatorluk sınırları içinde yeni bir mizah dergisi çıkarılamıyor. Bu çok çarpıcı bir bilgi bence.
Peki bu yasaklamaları bir kılıfa uydurmak gerekmiştir herhalde. Saray neye dayanarak bu kararları alıyordu? Bir dayanakları var mıydı?
Vardı tabii. Hukuki dayanak olarak matbuat nizamnamesi ve kararname-i örfi gibi mevcut düzenlemeleri gösteriyorlardı. İlk kurbanlardan biri az önce konuştuğumuz Theodor Kasap'ın Hayal dergisi oluyor yine. 1877'deki bir sayısında yer alan Nişan Berberyan imzalı karikatür derginin sonunu getiriyor. Karikatür çok manidar. Hacivat, eli kolu zincire vurulmuş Karagöz'e soruyor, "Nedir bu hal Karagöz?" Karagöz'ün cevabı tam bir ironi. Kanun dairesinde serbestliği Hacivat.
Vay canına! Yani anayasanın getirdiği sözde basın özgürlüğüyle dalga geçiyor resmen.
Aynen öyle. İşte bu eleştiri bardağı taşıran son damla oluyor ve Hayal kapatılıyor. Ancak meselenin bir de başka boyutu var. Baskının tek yöntemi yasaklama ve sansür değildi.
Kaynaklarda bazı yayınların parayla susturulduğuna veya desteklenerek kontrol altına alındığına dair ilginç örnekler buluyoruz. Mesela 1905 tarihli Sadrazam Ferit Paşa imzalı bir belgede hükümet yanlısı yapan Saadet gazetesine özel bir ödenek ayrıldığı yazıyor. Daha da ilginci 1890 tarihli Bahriye Nazırı'nın bir yazısı var. Musavver Cihan diye bir derginin kapanmaması için devlet bütçesinden 2,5 sene kadar her ay onar liradan 1120 lira derecesinde, yani bayağı ciddi bir miktarda maliye yardım yapıldığı açıkça ifade ediliyor.
Yani bir yandan sopa, bir yandan havuç politikası mı diyorsunuz? Hem yasakla hem de parayla kontrol et.
Aynen öyle, tam olarak bu. Aynı durum yurt dışındaki yayınlar için de geçerliydi. Osmanlı aleyhine yazan yabancı gazetelere ya mali yardım teklif edilerek susturulmaya çalışılıyor ya da ülkeye girişleri tamamen yasaklanıyordu. Posta ve gümrük idarelerine gizli talimatlar gönderiliyor, zararlı görülen gazete, dergi, kitap, hatta harita ve resimlerin ülkeye sokulması engelleniyor. Yakalananlar hemen imha ediliyor. Makalede sadece 1881-1883 yılları arasında 32 farklı yayının bu şekilde yasaklandığı bilgisi var. Bu kontrolün ne kadar sıkı olduğunu gösteriyor. Ülkeye girecek bilginin akışını tamamen kontrol etme çabası var.
Peki, ülke içinde sesleri bu şekilde kısılan muhalifler, yazarlar, aydınlar ne yaptı? Tamamen sustular mı yani?
Hayır, hayır, susmadılar. Başta Jön Türkler olarak bildiğimiz o muhalif grup olmak üzere birçok aydın ve yazar çareyi yurt dışına gitmekte buldu. Avrupa ve Afrika'nın çeşitli şehirleri Osmanlı muhalefetinin yeni merkezleri haline geldi. Paris, Cenevre, Londra, Kahire. Buralarda gazeteler, dergiler çıkardılar ve saraya, özellikle de Sultan Abdülhamid'e yönelik sert eleştirilerini sürdürdüler. İşte bu sürgün basınının içinde belki de en dikkat çekici ve en sivri dilli olanlarından biri de yine mizah dergileriydi.
Yani mizah yasağa rağmen bir yolunu bulup bu kez sürgünde mi devam etti? Peki nasıl ulaşıyordu bu dergiler Osmanlı topraklarına? Yasak değil miydi?
Evet, mizah pes etmedi. Bir yolunu buldular. Bu dergiler Avrupa'daki merkezlerde basılıyor, sonra o dönemde Osmanlı'da ayrıcalıkları olan yabancı postaneler aracılığıyla gizlice ülkeye sokuluyordu. Bu sarayın o sıkı kontrol mekanizmalarını aşmanın bir yoluydu işte.
Peki sürgündeki bu mizahın tonu nasıldı? İlk dönemdeki gibi miydi?
Yoksa bir farklılık var mıydı? Daha mı sertti mesela?
Hem de nasıl? Çok belirgin bir fark vardı. Jön Türk mizahı ve karikatürleri önceki döneme göre çok daha sert, çok daha doğrudan hedef alıcıydı. Artık ima, dolaylı eleştiri falan pek yok. Açıkça hakarete varan ifadelere, sultanı aşağılamaya yönelik çizimlere rastlanıyordu. Karikatür adeta siyasi bir silaha dönüşmüştü diyebiliriz. Çizgiler genellikle daha basit, daha aceleci, öfkeli ve hırçındı. Bazen slogan gibi bir dil kullanılıyordu. Özellikle Sultan Abdülhamid'in tasvirlerinde yoğun bir deformasyon vardı. Yani fiziksel özellikleri, özellikle de o meşhur burnu abartılarak, çarpıtılarak çiziliyordu.
Amaç neydi bu kadar sertleşmekle? Neden bu kadar ileri gitmişler?
Amaç sultanın o dokunulmaz mutlak hükümdar imajını sarsmaktı, onu sıradanlaştırmak, hatta alay konusu yaparak halkın gözündeki itibarını zedelemekti. Pinti, cimri, evhamlı, zalim gibi sıfatlarla anılıyordu sürekli. Cenevre'de çıkan Tokmak dergisinin yayın amacını açıklarken kullandığı ifade bu ruh halini çok iyi özetliyor bence. Şöyle diyorlar: onun dilini bir saygıdeğer edebiyatçının hüngür hüngür gülmek sözü pek açık bir biçimde açıklar. Yani bu acıyla ağlayarak gülmek anlamına geliyor. O dönemin muhaliflerin çaresizliğini ve birikmiş öfkesini yansıtan bir gülüş bu aslında.
Bu sürgün dergileri hakkında pek fazla derli toplu bilgi yok galiba, değil mi?
Evet, maalesef. Genellikle Jön Türk basını üzerine yapılan çalışmalarda isimleri geçiyor ama bu mizah dergilerine özel çalışmalar az. Kaynağımız 17 kadar derginin ismini listeliyor. Biz şimdi ulaşılabilen bazı çarpıcı örneklere bakalım isterseniz. Mesela İngiltere'de çıkanlar var.
Londra'da 1895'te Ali Şefkati'nin çıkardığı Hayal var. İlginç bir şekilde el yazması ve taş basması olarak çoğaltılmış. Bu taş basması tam olarak ne demek oluyor?
Taş basması, yani litografi, o dönemde kullanılan bir baskı tekniği. Daha çok resim ve harita basımında kullanılırdı ama metin içinde uygulanabiliyordu. Düz bir taş yüzeyine yağlı mürekkeple çizim veya yazı yazılıyor, sonra kimyasal işlemlerle mürekkebin tutmadığı yerler suyu tutar hale getiriliyor. Kağıda basınca mürekkepli kısımlar geçiyor. El yazmasıyla birleşince evet, oldukça zahmetli ama belki de kontrolü daha zor bir üretim yöntemiydi onlar için. Bu Hayal, İngiltere'deki ilk Türk mizah yayını sayılıyor. Ama sadece 6 sayı çıkabilmiş. Yine İngiltere'de Folkestone'da çıkan Dolap dergisinin amacı ise çok net. Abdülhamid'i kastederek vatanı bir mahv ve izmihlal uçurumuna sürükleyen malum mahluku bir teşhir dolabına bindirip bütün kabahatlerini alemin gözleri önüne sermek.
Malum mahluk. Dilin sertliğine bakar mısınız? Gerçekten çok ağır.
Kıbrıs'ta çıkanlar da var. Kokonoz mesela 1896'da Lefkoşa'da Ahmet Tevfik tarafından çıkarılıyor.
Kokonoz, yaşlı, bunak ihtiyar demekmiş. Bu bile bir gönderme olabilir tabii. Onda karikatür yok ama diyaloglar üzerinden daha ince bir mizahla hükümet eleştiriliyor. İşte Kıbrıs'taki su kesintileri, belediye hizmetleri falan gibi konular işleniyor. Belki de daha yerel bir kitleye hitap ediyorlardı ya da doğrudan hedef almaktan kaçınarak sansürden korunmaya çalışıyorlardı, kim bilir.
İsviçre'ye bakalım bir de. Orası da Jön Türklerin önemli merkezlerinden biriydi sanırım, değil mi, Cenevre falan?
Evet, çok önemliydi. Cenevre'de 1898'de Beberuhi çıkıyor. Adını Karagöz oyunlarındaki o cüce tiplemesinden alıyor. İçinde karikatürler var ve Abdülhamit'e yönelik eleştiriler oldukça sert. Karikatürleri Tunalı Hilmi ve Akil Muhtar gibi Jön Türklerin önde gelen isimlerinin çizdiği biliniyor. Kaynakta yer alan bir karikatür şekil 6 olarak geçiyor. Gerçekten çarpıcı. Jön Türklerin sürekli alay konusu ettiği Abdülhamit'in burnu kesilince sultanın bir eşeğe dönüştüğü tasvir edilmiş.
Eşeğe mi? Bu hem fiziksel aşağılama hem de ciddi bir siyasi eleştiri yani.
Kadar sert olacağının sinyalini baştan veriyor. Abdülhamid'e karşı inanılmaz ağır ifadeler kullanılıyor. Her sayıda karikatür var. Birinde Abdülhamid'in kellesi gövdesinden ayrılmış, diğerinde batılı güçlere yardım ediyor gibi gösterilmiş. Kaynaktaki bir diğer karikatür, şekil 7 ise çok ilginç. Üzerinde yabancı postaneler yazan bir eşeği durdurmaya çalışan yarı eşek, yarı insan formunda bir Abdülhamid çizilmiş.
O da iyiymiş. Yani sarayın o yasaklı yayınların ülkeye gizlice sokulmasını engelleme çabasıyla dalga geçiyorlar.
Aynen öyle. Ancak tokmağın sonu da ilginç. Söylentilere göre sarayla anlaşarak yüklü bir para karşılığında yayınına son veriyor ve devlet kontrolüne geçiyor.
İşte yine o satın alma stratejisi. Demek ki sürgündeki yayınları bile bu şekilde susturmaya çalışmışlar. Vay be. Peki Mısır'da durum nasıl? Orası da önemli bir merkezdi Jön Türkler için.
Mısır, özellikle Kahire, Jön Türk basını için çok çok önemliydi. 1898'de Kahire'de çıkan Pinti dergisi var mesela. Adı bile doğrudan Abdülhamid'in Jön Türkler tarafından iddia edilen cimriliğine bir gönderme. Onda karikatür yok ama diyaloglar ve hayali yazılar üzerinden inanılmaz ağır eleştiriler yöneltiliyor. Sultandan haşerat-ı muzırra yani zararlı böcekler diye bahsediliyor. Düşünün yani. Hatta Müslümanlığı sorgulanıyor, kendisini Firavun ve Kur'an'da adı geçen zalim hükümdar Şeddat ile kıyasladığı hayali metinler yayımlanıyor. Bir yazıda sultanın ağzından "Ben Firavun gibi korkak değilim, Allah'tan korkmak değil hatırıma bile getirmiyorum. Şeddat cennet inşa etmişti, ben de Yıldız'da sarayını kastederek bir cennet inşa ettim" gibi ifadeler kullanılmış.
İnanılmaz. Bu sadece siyasi değil, dini açıdan da tamamen itibarsızlaştırma çabası o zaman.
Bu dil gerçekten çok sertleşmiş. Peki görsel olarak da bu sertlik devam ediyor mu Mısır'da çıkan başka dergilerde? Karikatür falan var mı?
Var tabii. 1907'de yine Kahire'de çıkan Lak Lak dergisi mesela. Karikatürlüydü ve üslubu çok keskindi. Özellikle dördüncü sayısının arka kapağındaki karikatür, kaynakta şekil 8 olarak gösterilen adeta bir dönemin özeti gibi. Çok etkileyici. Abdülhamit elinde Mithat Paşa'nın kesik başının olduğu, üzerinde adı yazılı bir kutu ve kanlı bir kılıç tutan bir cellat kılığında resmedilmiş. Karşısında ise üç kişi sırıklara bağlanmış işkence görüyorlar. Biri şeriatın uygulanmasını istediği için cezalandırılan bir din alimi, diğeri ödenmeyen maaşlarını istediği için cezalandırılan bir memur, üçüncüsü ise halk adına harcanan paraların hesabını sorduğu için cezalandırılan bir vatandaş.
Tüyler ürpertici gerçekten. Bu tek kare dönemin adalet, maliye, ifade özgürlüğü gibi temel sorunlarını inanılmaz çarpıcı bir şekilde özetliyor aslında. Başka yerlerde de var mıydı bu tür yayınlar? Fransa falan.
Evet, Fransa'da, Paris'te 1897'de ressam Galip'in çıkardığı İncili Çavuş var. Bir de yayın yeri tam olarak tespit edilemeyen ama Fransızca çıkan Davul yani Davul adında bir dergiden bahsediliyor kaynakta. 1900'lerde çıkmış bu da. İçindeki karikatürler o kadar ağır hakaretler içeriyormuş ki Osmanlı yönetimi yani Babıali Avrupa'daki bütün elçiliklerine talimat göndermiş. Bu derginin basıldığı yeri bulun ve kapattırın diye ama bulamamışlar, başaramamışlar. Bu da mücadelenin ne kadar çetin ve uluslararası bir boyutta yaşandığını gösteriyor aslında.
Anlattıklarınızdan anladığım kadarıyla Osmanlı mizah basını sadece güldürmek için değil, aynı zamanda ciddi bir siyasi mücadele vermek için de vardı. Diyojen gibi öncülerle başlayan bu macera, toplumsal eleştirinin ve siyasi muhalefetin en etkili, en renkli araçlarından biri olmuş adeta.
Kesinlikle öyle. İkinci Abdülhamit döneminde ülke içinde sesi belki tamamen kısıldı ama bu damar kurumadı. Jön Türkler aracılığıyla sürgünde belki çok daha keskin, çok daha öfkeli bir dille ama yaşamaya devam etti. Bu dergiler kendi dönemlerinin koşulları içinde kamuoyu oluşturma, sansüre rağmen alternatif sesleri duyurma ve yönetime meydan okuma gibi çok çok önemli işlevler görmüşler.
Bütün bu anlattıklarımız aslında şunu gösteriyor. Baskı ve sansür mizahı yok edemiyor. Sadece onun biçimini, üslubunu ve yayınlandığı yeri değiştiriyor belki de. Mizah en zor koşullarda bile kendine bir çatlak bulup sızabiliyor anlaşılan. Öyle değil mi?
Çok doğru bir tespit. Mizahın bu uyum sağlama ve direnme kapasitesi gerçekten dikkate değer, inanılmaz bir şey.
Peki, tüm bu tarihsel deneyime baktığımızda size yani dinleyicimize ne düşündürüyor? Hani geçmişteki bu sansürle mücadele, bilginin kontrol altına alınma çabaları ve mizahın bir direniş aracı olarak kullanılması.
Günümüzdeki bilgi akışı, medya özgürlüğü ve eleştirel düşüncenin yerini anlamak açısından bize neler fısıldıyor olabilir?
Ve belki üzerinde biraz daha kafa yormak isteyeceğiniz bir soru daha olabilir. Jön Türk mizah dergilerindeki o sert, hatta zaman zaman hakarete varan üslup hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu sertlik, muhalefetin sesini duyurmak için o dönemin ağır baskı koşullarında kaçınılmaz, hatta belki de gerekli bir tepki miydi acaba? Yoksa bu üslup bir yandan da toplumdaki kutuplaşmayı derinleştiren, diyaloğu zorlaştıran bir etki yaratmış olabilir mi? Bu soruların tabii ki net cevapları yok ama üzerine düşünmek hem dönemi hem de belki günümüzü anlamak için faydalı olabilir diye düşünüyorum.
Sizin için seçtiğimiz kaynakları derinlemesine incelediğimiz bu sohbetimizin de sonuna geldik. Umarız Osmanlı'nın bu renkli, eleştirel ve çoğu zaman göz ardı edilen mizah dünyasına yaptığımız bu yolculuk ilginizi çekmiştir.